Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir vlogla karşınızdayım. Bugünkü vlogumuzda yine dağların arasında, yeşilliklerin içerisinde güzel tatlış bir kamp vlogu olacak. Şimdi sizlere öncelikle buradan birazcık bahsetmek istiyorum. Burası Seul merkeze 80 kilometre uzaklıktaki bu bölgede büyük bir araziye kurulmuş bir işletme. Ufak ufak çadırlar var. Çadırların içerisinde yatak, buzdolabı, mangal, masa, sandalye vesaire bunların da olduğu ufak bir kamp alanı. Daha önce duydunuz mu bilmiyorum ama bizde nasıl kangal köpeğimiz meşhursa, bize aitse Korelilerin de Jindo isimli köpekleri meşhur arkadaşlar. Büyük, böyle kurta benzer, beyaz genellikle bir köpek cinsidir. Çok güzeldir. Sizlere onu da göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel, kurt bakışlı bir Jindo köpeği. Mükemmel. Çok bayılıyorum bu köpeklere. İmkanım olsa da ben de beslesem ama şehirde beslemek birazcık sıkıntı. O yüzden maalesef böyle bir imkanımız yok. Eğer bir gün Türkiye'ye yerleşir ve kırsal alanda yaşarsam yüksek ihtimalle Kore'den bir Jindo köpeğiyle birlikte Türkiye'ye gitmek isterim. How is here? Is it good?
Huh? Yeah.
You like it?
Yeah, I think so.
There is nature here. Şimdi sizlere bir çadırı göstermek istiyorum. Örneğin buradaki kamp alanının çadırı çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi içerisinde yatağı, televizyonu ve buzdolabı gibi araç gereçler mevcut. Şu arkamda gördüğünüz yüzme alanında eğer isterseniz yüzebiliyoruz. İstersek de köpeklerimizle yüzmek veya güzel bir vakit geçirmek için kullanılabilir. Böyle güzel tatlış bir şey de yapmışlar. Ama şu anda soğuk olduğu için maalesef onu değerlendiremiyoruz. Şu anda arkamda gördüğünüz gibi bir masa mevcut. Hemen onun yanında da mangalımız mevcut. Bunu da akşam bir güzel şekilde değerlendirip işte masada oturup dışarıda mangal keyfi yapılabilir. Ayrıyeten de güzel bir hamak var. Dinlenmek için birebir.
Come here.
Looks good.
Yeah.
Merhaba. <laughs> Evet arkadaşlar, burada da böyle gördüğünüz gibi ufak bir ya az önce söyledim, ben adını unuttum ya. Neydi bunun adı ya? Hamak. Hamak da herhalde ya. Hamağımız var. Aynen aynen. Bunun adı hamak. Doğru. Şimdi aklıma geldi. Let's jump. Jump. Neyse. Ama veremem seni sana. Sen bunu mu istiyorsun? Ama ben sana veremem. Ailen izin vermeden olmaz. Önce ailenden izin al. Öyle arkadaşlar, öyle her önümüze gelen köpeğe istediğimiz yiyecekleri veremiyoruz maalesef. Çünkü ailesi, yani köpeğin sahipleri sıkıntı yaratabilir. Köpeğe alerjisi olur, bir şey olur, sıkıntı olabilir. O yüzden onlara bir şey vermiyorum. Sadece kendi köpeğime. Nacho. Nacho, Nacho aldı. Nacho çaldı senin şeyini. Gidiyor.
나초야, 이거 나초 거잖아.
Nacho gel biz de bunu çalalım. Bu da senin olsun. Bak o onun.
이거 봐.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir hırsız.
나초 뺏겼어, 얘한테.
Hırsız köpekçiğimiz Nacho'muzun topunu çalmış bulunmakta. Biz de onun bunu çalacağız. Go! Burası böyle çok güzel bir yer. Şu anda da güneş açtı, mis gibi. Eğer ki bunu Kore'den izleyen arkadaşlarımız varsa mutlaka buraya gelsin. Zaten videonun içerisinde de buranın adını görmüş olacaksınız. Size tavsiye ediyorum. Ve buranın günlüğü sadece 80 bin won arkadaşlar. Geceliği çift kişilik veya 4 kişiye kadar kalınabiliyor ve sadece 80 bin won. 4 arkadaş gelirseniz 20 bin won ödeyerek de çok güzel bir şekilde vakit geçirilebilir. Aklınızda olsun. Sit. Stay. Burada bu şekilde bir şey buldum. Bu herhalde çakma plastikten yapılan. Bunlar genelde şey gibi oluyor. O eski çağlarda karanlıkta ışık yakıp geziyorlar ya. Bu ona benziyor herhalde. Yok. Ha, bu şeye benziyor. Böyle çivili şeyler olur ya, böyle savaşırsın, yumruk atarsın, adam öldürürsün falan. Bu onlara benziyor. Ha, bu şekilde Nacho ile eğlenmeye çalışıyorum. Ah. Evet arkadaşlar, Nacho'muzla birlikte bir güzel bir poz vermek istiyoruz. Nacho, onlara söyler misin? Abone olsunlar, videoyu beğensinler. Eğer yapmak isterlerse de güzel bir yorum yapsınlar. Söyler misin? Hadi. Yorum yapın, beğenin, abone olun. Teşekkür ederim. Nacho yeni bir arkadaş buldu. Hemen arkamızda. <laughs> Anam şunun tatlılığına bak.
Look at the camera.
Nacho 엉덩이.
<laughs>
Nacho'cum, seninle bir röportaj yapalım. You like it?
Yes. Ah, you asked not to?
Nacho. Of course.
Joy.
Nacho, you like it? Akşam üzere olmak üzere hava kararmadan ateşimizi yakıp güzelce mangalımızı yapmak istiyorum. Kusura bakmayın, canınız çekmesin. Evet arkadaşlar, Türk mangalının vazgeçilmezi tavuk. Her zamanki gibi baş köşemizde yerini almakta. Ne kadar et ucuz olsa da tavuktan vazgeçemiyoruz. Ruhumuzdaki fakirliği maalesef öldüremiyoruz. Hadi bize afiyet olsun. Size iyi seyirler. Nacho gel. Nacho. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş akşam oluyor. Çok şükür yemeğimizi yedik. Mangalımızı yaptık. Üzerinize afiyet. Şimdi de oyun zamanı, yediklerimizi eritme zamanı. Bu yol arkadaşlarıyla birlikte. Burada bir dostum var. Nacho'dan daha çok seviyorlar beni. Nacho'dan daha çok takip ediyorlar. Koçlar benim. Aslanlar. <laughs> Gün tamamen bitti. Karanlık çöktü. Yemeğimizi yedik. Çayımızı ısıttık. Şimdi keyif zamanı. Ah. Yemin ediyorum şu isimlerini unuttum. Şu sesler geliyordur illaki. Ateş böceği miydi? Neydi? Cırcır böceği olması lazım. Bu sesi duyunca kendimi böyle gözümü kapatıyorum. Sanki küçüklüğüme gitmişim ve köydeyim. Akşam üzeri olmuş. Kendimi o şekilde hissediyorum. İçimizde bir özlem var. Ondan kaynaklı olabilir. Öyle bir... Evet.
어우 신발, 어우 신발, 어우 신발.
Nacho kadar hızlı bir köpek görmedim ya. Hiç kimse yakalayamıyor onu. You wanna run? Let's go. Kaç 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 kaç. Nacho. Nacho.
Günaydın arkadaşlar. Sabah oldu. Şu an sabah 8. Geceleyin bir yağmur yağmış. O yüzden birazcık hava serin burada. O da çok güzel. Doğa kokusunun içerisinde buz gibi hava ve güneşli bir gün. Daha ne diyebilirim ki? Tabii burada şimdi kamp kafası, kendin pişir kendin ye tarzı olduğu için kendin ye, yani neydi lan? Kendin pişir kendin ye tarzı olduğu için kahvaltıda yok. O yüzden kahvaltı yapacak bir şey yok. Ve ben açım. Açım, açım, açım. Nasıl olacak bilmiyorum. Neyse, bir şey olmaz. Köpeklerin sabah mesaisi başlamıştır. Burada kahvaltı yok dediğim gibi. Kahvaltı tarzı bir şey de yok. İnsan bir kahve yapar, kahve koyar. Yani kahve yapar değil, aslında kahve makinesi falan koyar. Onu da 2-3 bine satar. Temiz para kazanır. Biz de kahvemizi içeriz. Ama öyle bir şey yok. Bakkala gideceğim. Bakkalda artık sandviç, mandviç, kafe, artık ne varsa onu alacağız. O şekilde idare edeceğiz. Yemin ediyorum hava çok iyi ya. Bak Mayıs ayındayız. Buz gibi bir hava var. Cidden insanı böyle kendini köyde olduğunu hissettiriyor. Çok güzel. Sevdim yani. Bu böyle bana iyi geldi. Kendimi bir yenileme, stresten arındırma. Yani güzel bir şey oldu ya. Şimdi arkadaşlar böyle bir buz satıyorlar. Buzu alıyorsunuz. Bunun fiyatı 1000 won. Evet. O buzun içerisine de bunu döktüğümüz zaman bu da böyle kapalı kutuda bir kahve. Bunun tatlısı, işte sütlüsü, yani her çeşit kahve türü var. Onu da buzun içine attığımız zaman bu şekilde bir americano veya herhangi bir kahve elde etmiş oluyoruz.
Ben tatlı olanı seçtim. O yüzden buzlu tatlı kahve içiyorum. Ve onun yanında da bu şekilde bir hamburger var. Bunu bu şekilde kapatmışlar. Bunu mikrodalgaya atıp 30 saniye bekledikten sonra sıcacık mis gibi oluyor. Tabii tadı idare eder. Çok taze, güzel bir tat beklemek mümkün değil ama idare eder. Yeniliyor yani, sıkıntı yok o konuda. Zaten öyle bir şey olsa satamazlardı. Bu da bu şekilde kahvaltımız bu ve kahve. Bunun da fiyatı 5000 won falan. Evet arkadaşlar, şimdi saat 11 oldu ve check-out zamanı, eve gitme zamanı ve bu videonun bitme zamanı. Şu ana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla bir sonraki videoda görüşürüz.